Plastik özellikle de deniz ekosisteminde bütün dünyanın aslında çok önemli problemlerinden bir tanesi. Birçok bilimsel çalışmada aslında çöplerin neredeyse %90'ının plastik kaynaklı olduğu ortaya çıkmış durumda. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı ve EKAD'la işbirliğinde bir uluslararası destekli bir projeyi bugün Konyaaltı'nda 45 tane yaklaşık gencimiz ortak değerimiz çevre için bir araya geldiler. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak plastikle mücadelemiz aslında bugün başlamıyor. Biz her zaman önce kendimizden başlayalım sloganıyla bu çalışmaları yürütüyorduk. Sayın Muhittin Böcek Başkanımızın öncülüğünde çevre ve doğa dostu Antalya hedefiyle çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Demek ki biz bunları atmazsak bu kadar kaynak israfı da olmaz. Ben buna dikkat çekmek istiyorum. Neden belediyelerimiz kaynaklarını çöp toplamak için harcasın? Belediyelerin bu tip farkındalık çalışmalarına katılmaları, destek vermelerini çok önemli buluyorum.
Kirliliğin ekosistem üzerine etkisini vurguladık. Tabii burada Büyükşehir Belediyesi bu artıkların bertarafı konusunda uzman, projenin önemli ortağı.
Ben Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin gençlere yönelik sağladığı bu imkanlarla onları duyup buraya geldim. Geleceğe yönelik yatırım adına bu tarz projelerin, farkındalıkların kesinlikle çok daha fazla fayda sağladığını düşünüyorum.
Bu projede olmak çok iyi. Bir kere belediyenin böyle bir adım atması çok önemli bizim için.
Açıkçası belediyenin bu tarz STK'lara destek vermesi, çevreci politikalar ve projelere destek vermesi, özellikle Antalya Belediyesi'nin ve diğer örnek belediyelerin olması beni çok mutlu ediyor. Antalya'ya ilk gelişim Muhittin Böcek bu projelerle benim gönlümü çaldı.
Antalya için çalışıyoruz.